O gün çok sıcaktı. Üç arkadaş denizde yüzmeye gideceklerdi. Deniz kıyısına yüzmeye geldiklerinde Umay denizde yüzen bir şişe fark etti. Onu alıp içindeki kağıdı çıkardı. Kağıtta bir yüzüğün resmi vardı. Ece ve Mira'yı çağırdı. Mira hemen fotoğrafını çekti. Ece arkasındaki yazıyı okumaya başladı. Bu yüzüğü takan kişi dünyanın en mutlu kişisi olur yazıyordu. Umay şişenin içindeki diğer kağıdı çıkarıp baktı. Harita mı bu, anlamadım dedi. Ece evet dedi. Mira haritaya benzemiyor ki dedi. Ece ama bir harita dedi. Umay nereye gidiyoruz bir bakalım dedi ve yola çıktılar. Bir mağara gördüler. Umay içine girelim mağaranın dedi. Mağara kapkaranlıktı. Hiçbir şey görünmüyordu. Ece, Mira fotoğraf makinenin flaşı var mı dedi. Mira var deyip ayarladı ve flaşlı fotoğraflar çekti. Ve yüzüğü gördüler. Yüzüğü aldıklarında mağara birden sallanmaya başladı. Hızlıca kendilerini mağaradan attılar. Yüzüğü incelediklerinde aslında yüzüğün üç parça olduğunu anladılar. Umay yeşil benim dedi. Ece pembe benim dedi. Mira mavi de bana kaldı dedi. Gün sonu Mira'nın çektiği fotoğraflara bakıp aslında yüzüğün bir fayda etmediğini, o yüzüğü almaya çalışırken eğlendiklerini fark ettiler.